Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından sevgiler, saygılar. Bir video önce zaten zorlu yolculuğumuzu paylaştık. Şimdi devamını çekiyoruz ama yine zor yürüyorum. Burayı göstermeyeceğim. Dostlar şöyle göstereyim sadece size. Bakın. Bir tane tilki arkadaşlar burayı. Çünkü YouTube'dan ihtar aldık. Şimdi gördüm. Ee, bunu gösterirsek bize sıkıntı yaratabilir. Köpekler arkadaşlar. Gelen bir tane tilkiyi görmüş olduğunuz gibi boğmuşlar. Harbi boğmuşlar. Helal olsun benim kuzularıma. Aslanlarım. Serdar. Bir tane tilki boğmuşlar. Vallahi. Aferin benim kızıma. Aferin benim oğullarıma. Ne dedim ben? Bu çiftlikte her an her şey olabilir. Ama benim goldenlarım artık kangal gibi. Yemin ederim bak. Yani <laughs> helal olsun size ya. Size helal olsun koçlarım benim. Devam ediyoruz arkadaşlar ama bakın hemen. Direkt karşılaştık, süper. Hemen bakıyoruz. Bu çatı arkadaşlarım, çatı. Şöyle bir çatı görmüş olduğunuz gibi. Full dolmuş. Ben önüne dün tilki şu bu gelir gelir görmesin diye önlerine böyle perde serdim. Ama dediğiniz gibi gelmiş ama tilki ne olmuş? Arkadaşlar. Canlarım benim. İyi, burada bir sıkıntı yok dostlar. Çantamızı şöyle koyalım. Tamam kızım, tamam. Buradan devam edelim. Bura karışmış. Vallahi süper ya. İnanılacak gibi değil. Buraya bakıyoruz. Bakın girdiğimiz yerler. Arkadaşlar bismillah. Harika. Kuşlar. Çıkmayın kuşlar. Evet, bir ispençlere bakalım. Oo, bütün kuşlar buraya gelmiş. Arkadaşlar yem var. Su var. Hava güzel. Gençler, nasılsınız? Dışarıyı görmek istemezsiniz, emin olun buna. Benden size tavsiye. Dışarısı çok fena. Çok fena, çok. Evet, siyah horozumuz. Ona baktım. Göremiyorum ama büyük ihtimal bir yere sıkıştı. Yo, yaşıyor. Hüseyin abi, siyah horoz yaşıyor abicim. Sıkıntı yok. Evet. Gördüğünüz gibi. Ben yine söylüyorum, bu video kesilebilir her an. Çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Burada her şey yolunda dostlar. Şimdi diğer tarafa bakacağım. Geldik. Oy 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 oy. İnanılacak gibi değil. Kazlar. Of. Kazlara. Bak benim köpekler havlıyorlar. Tilkiyi boğmuşlar dostlar. Bakalım şuradan şöyle. Evet. Hepsi sağlıklı. Bir sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Burası süs tavukların olduğu yer. Arkadaşlar.
Hepsi gayet iyiler. Sen niye suyun içinde duruyorsun ya? Çıksana oradan bir. Heh, çık oradan. Evet arkadaşlar, harika. Harika bir görüntü. Hepsi sağlıklı. Hepsi çok iyiler. Dışarısı çocuklar çok fena. Çok keyfinize bakın. Sıcakmış içerisi. Yumurtlamışlar falan. Hepsi de iyi. Güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Tommy ve Lady. Garip hepsi görevini en iyi şekilde yapıyorlar. Burayı böyle yaptım. Çünkü dedim işte tilki gelir, kurt gelir. Bir şey olur. Bakalım. Sokuyoruz içeriye. Evet dostlar, burada da şöyle gözle görülür. Bir sıkıntımız yok. Şimdi buraya bir su ayarlamam lazım. Onun dışında yemlerini zaten şimdi takviyesini yapacağım. Dayanın oğlum, dayanın. Evet. Şöyle baktığımızda daha başka burada hayvanımız yok. Dur bakayım. Şöyle bir gidelim arkadaşlar, görelim şuraları. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bütün ağaçlar yerlere yatmış. Her taraf fena olmuş. Evet arkadaşlar, geldik gördük. Daha videoda çekeriz. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı lütfen unutmayalım. Garip nehir arkadaşlar. Her taraf ağaçlar komple kırılmış dostlar. Bütün dallar kırılmış, yerlere dökülmüş. Yani bütün ırmak kıyısı ırmağın içine doğru eğilmiş resmen. İnanılmaz bir kar. Yukarıları da göstereyim. Tam yani bir metreye yakın görmüş olduğunuz gibi. Şöyle kara tavuk var. Ve hala da işin kötü tarafı yağmaya devam ediyor. Yani durmadı ve böyle çise halinde ve tipi halinde yağmaya devam ediyor. Bizim garip de keyfini çıkartıyor. Köpeklerin kalacak yerleri rahat, sıcak, kuru. Hiçbir sıkıntı yok. Yemeklerini yedikten sonra bir problem yaşamazlar. Şuradan geçelim. İnanılmaz. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Hey gidi. Bu kar ne zaman erir ya? Yani yeni çiftliğe geçeceğiz dedik arkadaşlar. Yani hava muhalefeti bizi yerimizden kımıldatmıyor. Yeni yerde ne olmuştur, nasıl olmuştur orayı bilmiyorum. Oraya hiç çıkamayız zaten.
Görünen o ki şu anda tavuklarda, kazlarda, beçlerde hiçbirinde bir problem yok. Bakalım nasıl olacak. Zaten batarya da bitiyor arkadaşlar bu. Öbür bataryaya geçerim inşallah. Buradayım, burada. Bir şey yok. Şuna bakar mısınız ya? Nasıl bir yağış. İnanılmaz. Yani bugün bakın kulübeler komple kapanmış. Bugün arkadaşlar yani şuraya gelip de şu tilkiyi görmem var ya, beni acayip gururlandırdı. Ha onun yerinde kurt da olabilir. Aynı manzaranın tersini bizim köpeklerimiz de ölmüş olabilirdi. O da ayrı bir şey. Bakın. Lady, o yabancı köpek bizimle gelen. Onu arkadaşlar, onu mesela almıyorlar. Bak Lady de nasıl hemen burayı koruma psikolojisi. İşte bu. Benim yavrularım benim. Bir şey yok oğlum, bir şey yok. O da benim yanıma gelmek istiyor. Daha arkadaşlar şehir merkezinden buraya kadar takip etti bizi, bırakmadı. Onu geri götüreceğim şimdi. Onun büyük ihtimal sahibi vardır. Tamam, bir şey yok, bir şey yok oğlum. Bir şey yok oğlum, bir şey yok. Yani bu yaşıma kadar görmediğim bir kar yağışı gördük. <laughs> Vardır bunda da bir hayır. Bakın köpeklerimizin sıra sıra gelmesi. Onlara bayram arkadaşlar, bunu söyleyeyim size. Yani kar yağışının olması, karnı toksa köpeğin hiçbir problem olmaz. Sever köpekler kar yağışını. Ha gel oğlum gel, korkma gel. Yanımdasın, bir şey demezler, gel. Alıştırırım ben de seni, gel.